Bazı yanlış giden şeyler var, bazı yanlış yönetenler var. Bazı dostlarım dost olamadılar ve ben yalnız kaldım bu yolda. Ama kararımı ben verdim. Acıyorsa şimdi ben verdim. Tek olsam, tek olsam, kimse gelmezse ardımdan. Ben İsa'ya demiştim, senin yolların benim. Tek olsam, tek olsam, kutsal ruh yalnız git diyorsa, beni geri çekenler bırakırım. İsa buna layıktır. Bir olsam, bir olsam, karşıma 10.000 çıkarsa, yine savaşa ben kalkarım. Çünkü komutanım İsa'dır. Tek olsam, tek olsam, kimse kalmazsa yanımda, ben yerimden ayrıl.
Duygularla sevilen kişi gerçekçilik ortamında sevilmez diye konuştuğu bir kişi. Buna ne diyeceğiz? Doğru mu yoksa yanlış mı böyle bir düşünce? Bu programda yine bayanları göz önünde tutarak sevgi kavramına yakından bakmak isterim. Yine bayanları ve özellikle anneleri düşünürken duygudan yoksun bir sevgiyi nasıl yorumlayabiliriz? Bayanlar özellikle duygusal alanda yaşamayı seven kişilerdir. Kendilerini sözden ziyade duygularla ifade ederler. Ona eşini ya da çocuklarını duygularınla sevemezsin diyebilir miyiz? O zaman sana diyecektir, duygularımla sevemezsem neyimle seveceğim? Biliyoruz, sevgi kavramını ifade eden bu sevgi sözcüğünün birçok yersiz kullanımları vardır. Bunlardan biri sevgiyi sadece duygusal bir çerçeve içinde görmektir. Mesela şehvet ile başlayan ve bunun sonucunda ortaya çıkan ilişkiyi duygusal sevgi diye betimlemek zorunda kalıyor dünyamız bugünlerde. Ama sormalıyız. Gerçekten sadece duyguların körüklediği bir sevgi var mı? Böyle bir ilişkiye sevgi diyebilir miyiz? Bunu gerçeğin ışığında incelemeliyiz.
O zaman hemen göreceğiz ki bunun ne temeli ne de yapısı vardır. Tümden duygusaldır. Kişinin kendi nefsini tatmin etmek için körüklenen isteklerinden, aklının sağa sola gitmesinden doğan bir şeydir bu. Geçici bir süre için istekler tatmin edilebilir ama yaşamı tam anlamıyla tatmin edici hiçbir özelliği yoktur. Gerçek sevgi, evet duygularla iç içe olmalı ama aynı zamanda kalıcı bir özelliğe de sahip olmalıdır. Eminim şu anda beni izlemekte olan birçok bayan izleyicilerim arasında anneler de vardır. Annenin çocuğuna karşı beslediği sevgiyi düşünelim biraz. Bu sevgi sadece duygulara dayanıyor olsaydı, anne kısa zamanda çocukları kapı dışı ederdi. Çocuklar çok kez annenin özverisini göremiyorlar. Anneye karşı çok acı ve hırpalayıcı sözler söylüyorlar. Anneyi bir insan yerine koymuyorlar. Anne sanki orada değilmiş gibi davranıyorlar. İnsanın doğal duyguları annenin sevgi ölçeği olacaksa o zaman çocuğunu o kadar kolay sevemeyecektir. Değerli kardeşim, sevgi sadece duygulardan oluşan bir şey değildir. Duygular denizin dalgaları gibi gelip gider, kabarır ve yatışır. Ama gerçek sevgi aynı kıvamda devam eder ve kalıcıdır. Kutsal kitap diyor ki Tanrı sevgidir. Şimdi izleyici annelerin buna dikkat etmelerini isterim. Tanrı'nın sevgi oluşu bize güzel bir örnek olmalıdır. Bir açıdan diyebiliriz ki yeryüzünde Tanrı'nın sevgisine en yakın sevgiyi anne sevgisinde bulabiliriz. Tanrı'nın kendisi bile bu konuda şöyle der. Bir anne emzikteki yavrusunu unutabilir mi? Hayır, unutamaz. Ben de seni asla unutmayacağım. Kimin hakkında söylüyor bu sözü? Ona iman eden ve bu imanları sayesinde Tanrı'nın çocuğu olan kişilere. Burada kalıcı sevgiden söz edilmektedir. Anne emzikteki çocuğunu tabii ki unutamaz. Hatta yıllar sonra o bebek büyür, kocaman olur, haylazlıklar yapar, anneye karşı hor davranır ama anne yine o çocuğunu unutmaz, onu terk etmez. Kalıcı bir sevgiyle onu sevmeye devam eder. Zaten Tanrı ile onun çocukları arasındaki sevgi ilişkisi her zaman bize bir örnek olarak gösterilir. Resul Yuhanna İsa'yı en yakından izleyen öğrencilerinden biriydi. Efendisindeki sevgiyi gören Yuhanna daha sonra kaleme aldığı birinci mektubunda hep bu sevgiden söz etti. Sadece Tanrı ile onun çocukları arasındaki sevgiden söz etmedi, aynı zamanda Tanrı'nın çocukları arasındaki sevgiye defalarca değindi. Yuhanna'nın kaleme aldığı mektubun özü asla sevgidir. Her zaman sevgi olacaktır.
İlginç şekilde İsa çarmıh üzerinde tüm insanlığın günahı için acı çekerek ölürken bazı önemli sözler söyledi. Çarmıhın dibinde İsa'nın annesi ve aynı zamanda Resul Yuhanna da vardı. Bir ara İsa acılar içinde çarmıhtan Yuhanna'ya seslenip "İşte annen" dedi. Sonra annesi Meryem'e bakarak "İşte oğlun" dedi ve böylece annesini Yuhanna'nın ellerine teslim etti. Bundan sonra Yuhanna Meryem'i kendi evine aldı. Anne sevgisi ile Tanrı sevgisi arasında çok sıkı bağlar vardır değerli izleyicim. Biliyor musunuz? Sevgi sözcüğü Yuhanna'nın yazdığı bu mektupta 33 defa geçer. Sevgi sadece sözlerle ifade edilen bir şey değildir. Seni seviyorum demek çok kolaydır. Ama bu sevgiyi pratik alanda uygulamak çok zordur. Asıl sevgi pratik alanda uygulanan sevgidir. İsa'nın yakın öğrencilerinden Petrus her durumda ilk sözü söyleyen, ilk adımı atan bir kişiydi. Bir ara İsa öğrencilerinden birinin onu ele vereceğini, yani İsa'yı ele vereceğini söyledi. Petrus hemen atıldı ve İsa'ya "Herkes seni terk etse bile ben terk etmeyeceğim. Senin uğruna ölüme gitmeye bile hazırım" dedi. İsa biliyordu. Petrus'un sevgi konusunda öğrenmesi gereken daha birçok şey vardı. Petrus'a dedi ki, ertesi sabah horoz ötmeden önce Petrus İsa'yı 3 defa inkar edecekti. Tam İsa'nın dediği gibi oldu. İsa tutuklandı, sonra yargılandı ve çarmıh ölümüne mahkum edildi. Bu ara Petrus insanlardan korktuğu için İsa'yı 3 defa inkar etti. Üçüncü inkarında horoz öttü. Petrus hünkür hünkür ağlamaya başladı. Efendisi İsa'yı nasıl sevmesi gerektiğini daha iyi öğrenecekti Petrus. İsa ölümden dirildi ve öğrencilerine göründü. Birlikte balık yediler. Öğrenciler arasında Petrus da vardı. Kutsal Kitap diyor ki yemekten sonra İsa Simon Petrus'a, "Yuhanna oğlu Simon, beni bunlardan daha çok seviyor musun?" diye sordu. Petrus, "Evet Rab" dedi, "seni sevdiğimi bilirsin." İsa ona, "Kuzularımı otlat" dedi. İkinci kez yine ona, "Yuhanna oğlu Simon, beni seviyor musun?" diye sordu. O da, "Evet Rab, seni sevdiğimi bilirsin" dedi. İsa ona, "Koyunlarımı güt" dedi. Üçüncü kez ona, "Yuhanna oğlu Simon, beni seviyor musun?" diye sordu. Petrus kendisine üçüncü kez beni seviyor musun diye sormasına üzüldü. "Rab, sen her şeyi bilirsin, seni sevdiğimi de bilirsin" dedi. İsa ona, "Koyunlarımı otlat" dedi. Sana doğrusunu söyleyeyim, gençliğinde kendi kuşağını kendin bağlar, istediğin yere giderdin. Ama yaşlanınca ellerini uzatacaksın, başkası seni bağlayacak ve istemediğin yere götürecek. Bunu Tanrı'yı ne tür bir ölümle yücelteceğini belirtmek için söyledi. Sonra ona, "Ardımdan gel" dedi.
Evet, İsa Petrus'a bir şey demişti. Petrus'un bilmesi gereken bir şey vardı. Neydi bu? Petrus hayatının son safhalarında ölümüyle Tanrı'yı yüceltecekti. Tanrı'yı ne tür bir ölümle yücelteceğini belirtmek için konuştu İsa bu sözü ona. Petrus onun sonunda efendisi İsa uğruna canını feda etti. Gerçek sevginin ne olduğunu öğrenmişti artık. Gerçek sevgi hiçbir zaman kendi çıkarını aramaz. Aslında anne sevgisinde bunun silik bir örneğini görebiliriz sevgili izleyicim. Anne her zaman çocuklarını düşünür. Kendi boğazından kesip çocuklarına verir. Çocukları ne kadar nankör olsa bile onlara karşı fedakar davranmaktan çekinmez. Ancak anne sevgisini taşıyan kişi de kocasına karşı aynı sevgi var mı diye sorabilirsek ya da bir anne komşusuna, akrabalarına ve diğer insanlara bu karşılıksız sevgiyi gösterebilir mi? Tanrı'nın baba sevgisini tatmamış olan bir anne bu karşılıksız sevgiyi onlara gösteremez. Ancak İsa Mesih'te kurtuluş bulan ve Tanrı'ya baba diye seslenebilen bir anne bunu yapabilir. Diğer insanlara o karşılık beklemeyen sevgiyi gösterebilir. Bu sevgiye kutsal kitap agape sevgisi der. Mesih inancı içinde kendisini gösterebilen sevgidir bu. Aslında Mesih inancı sevgi ilişkisine dayanır.
Verdim. Acıyorsa şimdi ben verdim. Tek olsam, tek olsam, kimse gelmezse ardımdan. Ben İsa'ya demiştim, senin yolların benim. Tek olsam, tek olsam, kutsal ruh yalnız git diyorsa, beni geri çekenler bırakırım. İsa buna layıktır. Bir olsam, bir olsam.
Kurtuluş bir sevgi olayıdır değerli kardeşim. Resul Yuhanna mektubunda şöyle yazar, biz ise seviyoruz çünkü önce O bizi sevdi. İsa'dan söz ediyor. Yuhanna dünyanın anlayışına dayanan sevgiyle kaynağı gökte olan sevgi arasında bir kıyaslama yapar. Okuyucularına hitap ederek dünyayı ve dünyaya ait şeyleri sevmeyin, dünyayı sevende babanın sevgisi yoktur diye bir gerçeği önümüze koyar. Dünyayı ve dünyaya ait şeyleri sevmeyin. Ne demek oluyor bu? Bu program özellikle bayan izleyicilerimiz için hazırlandığına göre şimdi siz bayan izleyicilerime hitap etmek istiyorum. Dünyayı ve dünyaya ait şeyleri sevmenin ne olduğunu sormuştum. Dünyayı ve dünyaya ait şeyleri sevmeyin sözü sizin için ne ifade eder? Başka bir yerde Yuhanna dünya denilen kavramdan söz ederken Tanrı'nın dünyayı sevdiğini yazdı.
Bu ayet bazı okuyucuları şaşırtabilir. Çünkü Yuhanna müjde yazısında dünyadan söz ederken Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki her kim ona iman ederse yok olmasın ama sonsuz yaşama sahip olsun diye yazdı. Nasıl oluyor da Tanrı dünyayı sevebiliyor da ona bağlı olanların dünyayı sevmemesini istiyor? Mektubunda dünyaya ait şeyleri sevmeyin diye okuyucularını uyarıyor Yuhanna. Bu iki ayeti nasıl bağdaştırabiliriz? Eminim ki Yuhanna bu mektubunda dünya derken dünyadaki insanlardan söz etmiyordu. Ne de yaratılmış dünyadan söz ediyor. Rab dünyadaki şeyleri bizim yararımız için yarattı. O zaman yine sormalıyız. Yuhanna'nın sözünü ettiği dünya nedir? Yaratılmış olan dünyayı, yani belli bir düzeni olan dünyayı kastetmiyor. Baharda çiçekler açar, ağaçlar yapraklanır. Sonbaharda ise yapraklar renk değiştirip çok güzel sarı, altın sarısı ve kırmızı renkler alırlar. Ardından yapraklar dökülür ve kış gelir. Bu kadar şahane bir güzelliğe sahip olan dünyamızı neden sevmeyelim? Hayır kardeşim, sevmememiz konusunda uyarıldığımız dünya bu dünya değildir. Bu Tanrı'nın bizim sevinmemiz için yarattığı dünyadır. Şair şöyle der: bir Haziran gününe kadar seyrek olan nedir? Ardından gelir harika günler. Sonra dener gökyüzü yeryüzünü acaba ahenkli mi diye. Onun yerine kulağını yavaşça uzatır. İster bakıyor ister dinliyor olalım. Yaşamın uğultusunu duyar. Parıltısını görürüz. Güzel değil mi? Dünyamız gerçekten çok güzeldir. Yuhanna bu mektubunda bu güzellikten söz etmiyor, bu dünyadan söz etmiyor. Üzerinde güzel güllerin ve uzun ağaçların yetiştiği fiziksel dünyadan söz etmiyor. Harika dağları, şelaleleri ve ırmakları sevmemek mümkün değildir. Tersine bunlar beğenip zevk alacağımız ve hayran olacağımız güzelliklerdir. Yuhanna'nın sözünü ettiği dünya, insanlığın dünyası da değildir. Bize söylenen şudur: Tanrı dünyayı öyle sevdi ki, insanların içinde bulunduğu dünyayı, hangi dünyayı? İnsanlığın dünyasını, değil mi? Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. O halde Yuhanna'nın kastettiği hangi dünyadır? Dünya için burada kullanılan, yani mektubunda kullanılan sözcük kozmos denilen şeydir. Dünya sisteminden söz eder Yuhanna. Tanrı'yı dışlayan, onu dışarıda bırakan, hatta ona karşı olan ve şeytan tarafından yönlendirilen bir sistemdir bu.
Tek olsam, tek olsam, kimse gelmezse ardımdan. Ben İsa'ya demiştim, senin yolların benim. Tek olsam, tek olsam, kutsal ruh yalnız git diyorsa, beni geri çekenler bırakırım. İsa buna layıktır. Bir olsam, bir olsam, karşıma.